Bu dünya sevgisinden kurtulacağız kardeşim. Dünya sevgisi insanı bir yere getirmez. Allah'tan uzaklaştırır. Biz Allah'ı sevelim. Allah'ın sevdiğini sevelim. Resul-i Ekrem'in sevdiğini sevelim. Efendimiz ne buyuruyor bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Hubbiba ileyye min dunyakum thalath. Sizin dünyanızdan diyor. Sizin dünyanızdan üç şey hoşuma gitti. Nedir? En-nisa'u, kadınlar. Helaliyle aldığım kadınlar Allah'ın verdiği büyük bir nimettir. Peygamber Zişan bunu söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra vattîb, güzel koku diyor. Güzel kokuyu sevdim. Üçüncüsü nedir? Kurratu ayni fis salat. Namaz kılınca diyor gözüm gönlüm açılıyor. Çok rahatlıyor. Dünyadan bu üçünü sevdim. Ya demek ki dünyadan başkasını sevmek güzel bir şey değil.